Oldum sanki şey. Heh, tamam bitti. Afiyetle.
Sen arkadaşın yağlarına şeyini ver misin?
Abi, ayar, Hüseyin Davut var mı senin ya?
Bir tane ufak poşet versene Hüseyin.
Evet.
Şöyle buyurun.
Ben ne çekeyim? Ben düz yatarıyor zaten.
Onu tanımayan yok ki bak.
Selçuk. Ben düz yatarıyorum.
Kocası burada çalışıyorlar. Benim komşum bu, dikkat edin. Başkasını çağıracakmış. Lan ben kendim aç kaldım dedim ya. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Bu mevsimde insanlar soğuk algınlığından, öksürükten ve gribal enfeksiyonlardan dolayı bize daha çok geliyor. Bu şikayetleri de göğsü yumuşatıp solunumu kolaylaştıracak bitki çaylarını tavsiye ediyoruz kendilerine. Özellikle zencefilli bitkisel bir macun var özel yaptığımız. O macunu kullananlar üst solunum yolu şikayeti çektiklerinde öksürük sıkıntısı varsa öksürüğü de gideriyor. Affedersiniz, balgam söktürüp rahat nefes almaya yardımcı oluyor.
Peki neler var bunun içinde, bu karışımın içinde?
Şimdi şöyle, hakiki bal kullanarak hazırladığımız bir karışım. Keçiboynuzu pekmezi, bal, zencefil, zerdeçal, tarçın, kebabiye, birçok bitkiden karışık çekerek hazırladığımız bitkileri karıştırarak yaptığımız macun.
Havaların biraz sertleşmesinden dolayı talebimiz arttı.
Peki en çok insanlar ne için geliyorlar aktarlara?
Daha çok üst solunum enfeksiyonları ile ilgili sıkıntılarda geliyorlar. Öksürük gibi, grip gibi, nezle gibi, <clears throat> bademcik şişmesi gibi konularda bize çok talep ediliyor. En başta tabii kış bitkiler artık insanlar bazı favori bitkiler var, onları tercih ediyorlar. Ihlamur gibi, kuşburnu gibi, zencefil gibi, adaçayı gibi bunlar üst seviyede olanlar en çok tercih edilen bitkiler. Ek olarak da biz bazı sıkıntılara göre önerdiğimiz özel bitkiler de vardır. İçeriğinde birçok mineral besinleri taşıyan özelliklere sahip bitkiler daha etkili olduğundan, bileşimlerini güçlendirdiğinden dolayı bunları da verebiliyoruz biz.
Var peki?
Mesela ebe gümeci başta olmak üzere. Ondan sonra şu an çam kozalakla ilgili talepler çok oluyor bizde. İşte macunundan şurubuna kadar bunlar. Ondan sonra önerebileceğimiz iğde mesela. İğde yediğinde çok yüksek C vitamine sahip olduğundan dolayı iğde tercihleri yapılıyor. Onun akabinde işte havlucan, ondan sonra tarçın gibi ek gıdalarda tavsiye ediyoruz.
Biraz önce de çok güzel bir şifalı bir çay vardı.
Evet.
Bu çay niçin kullanılıyor? İçinde neler var?
Ağırlıklı olarak üst solunum enfeksiyonunda gribe yönelik boğaz sıkıntılarında öneriyoruz. C vitamini ağırlıklı olduğundan çok içimi de rahat, kolaylaştırıyor. İşte kuşburnu, hibisküs ağırlıklı bir aroma verdiği için bu çaya içimi de kolay oluyor.
Neler var peki bunun içinde?
Bunun içerisinde başta tarçın, kuşburnu, hatmi çiçeği. Ondan sonra dediğimiz gibi az olmak kaydıyla acılaştırmaması için. Çünkü zencefil, zerdeçal acıdır. Bunları da katıyoruz. Kıvamı mükemmel oluyor.
Sıcak su gördün mü? Bir tane. Tamam, bitti işte. Oldum sanki şey. Heh, tamam bitti. Afiyetle.